Aa, çok güzel olmuşsun Firuze.
Harikasın canım. Kimin kızı?
Abimin kızı. Kendini katmasan olmaz Elmas.
İyi misin kızım?
Ben iyiyim, sen?
Sen iyiysen ben de iyiyim.
Neredeyiz peki? Nereye geldik?
Suna, burası benim Firuze ile oturduğum ev.
Tamam baba, o zaman hemen beni geri götür.
Bir dakika dur. Dur. Biraz evvel olanları gördün. Şimdi buradan çıkıp hemen gidemeyiz. Bir süre burada kalman lazım.
Baba şaka yapıyorsun herhalde değil mi? Dalga geçiyorsun yani. Bu kadarı da olmaz çünkü. Girmem yani ben bu eve.
Suna bak şimdi bir dinle. Dinle kızım. Sonuçta burası da benim evim. Buraya gelme sebebimiz de en yakın ve en güvenli güzergah olduğu için. Hem içeride Mercan da var. Belki onu görmek istersin.
Ben ölsem girmem bu eve baba.
Suna, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz Suna ile yemeğe çıkmıştık ortalık biraz karışınca. Peşimize düşenler falan oldu. Sonra güvenlik için burası daha yakın diye buraya giriş yaptım.
İyi yapmışsınız. Çok iyi yapmışsınız. Suna gel istersen. Oturmak ister misin?
Mercan burada mı?
Mercan odasında ablasıyla oyun oynuyor.
İyi. Ben onu görebilir miyim?
Tabii. Ben odasını göstereyim sana.
Alo Cezayir. Sabit sevkiyatı erkene çekmiş, hemen yola çıkmamız lazım. Suna hala yanındaysa gönderelim çocuklarla istersen.
Kalsın burada. Ben dönünce götürürüm eve. Necip'le Birkan'la konuş, emanetleri hazırlasınlar. Kurbana da sinyal çek önden.
Her şey hazır, merak etme.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.